Setacığım doğum günün kutlu olsun. İyi günde, kötü günde hep yanımda oldun. Seni çok seviyorum. kırk yıllık dostluğumuz var.
Setacığım merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu, sağlıklı yıllar diliyorum sana. Canım benim. Çok yaşa sen.
Doğum günün kutlu olsun Seta teyze. Sevdiklerinle mutlu bir yıl geçirmeni diliyoruz.
İyi ki doğdun.
Seta doğum günü kutlu olsun.
Doğum günün kutlu olsun arkadaşım. Mutlu seneler.
Canım ablacığım, yeni yaşını en iyi dileklerimle kutluyor. Yanaklarından çok çok öpüyor, çok sarılıyorum. Seni seviyorum.
Canım Setacığım, seni iyi ki tanımışım. İyi ki varsın. Seni çok seviyorum. Daha güzel yaşlar dileğiyle öpüyorum seni. Çok seviyorum.
Sevgili Setam, canım Setam, annem, ablam, her şeyim, dostum, sevdiklerinle, torunlarınla, ya önemli değil aslında, sadece benimle sana uzun, mutlu yıllar diliyorum. Seni çok ama çok seviyorum. İyi ki seni tanıdım.
Setacığım merhaba. Ee, ailenle, sevdiklerine nice güzel senelerin olsun. İyi ki doğdun. Seni seviyoruz.
Merhaba Setacığım. Benim hayatımda çok güzel yerlere dokundun. Benim için çok özel şeyler yaptın. Bunu sen de ben de biliyoruz. O yüzden çok fazla dile getirmeye ihtiyacı duymuyorum. Sizi çok seviyorum, çok öpüyorum. İyi ki varsın. Tekrardan iyi ki doğdun. Sağlık, mutluluk, huzur dolu senelerin olsun.
Setacığım merhaba. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu senelere.
Mutlu yıllar Seta Minnoş. Seni çok seviyoruz. Nice güzel yaşlara.
Setacığım, doğum günün kutlu olsun. Nice sıhhatli, mutlu senelere. Her şey istediğin gibi olsun. Çocukların ve torunlarınla güzel zaman geçirmeni diliyorum. Seni çok çok öpüyorum.
Setacığım, mutlu yıllar diliyorum. Bütün, bahçemin bütün güllerini sana yolluyorum. Bu sene böyle idare edeceğiz. Kıymetli arkadaşım Setacığım.
Doğum günün kutlu olsun. Nice güzel günlerin olsun. İnşallah benim yaşıma gelirsin. <laughs> Daha sen gençsin. Kendine iyi bak. <laughs> seksende yine buluşuruz. Ben doksan, sen seksen diyeceğim.
Setacığım, okyanus ötesinden sana mutlu yıllar. Doğum günün kutlu olsun.
Setacığım doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz.
Abla doğum günün kutlu olsun.
Seviyoruz seni.
Allah yaşını artırsın. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle.
İnşallah.
İyi ki doğdun Seta. Çok görüşemesek de kalbimizdesin her zaman. Doğum günün kutlu olsun, nice sağlıklı senelere.
İyi ki tanışmışız, iyi ki e, hayatımıza dokunmuşsun. Seni çok seviyoruz. Nice mutlu yaşların olsun Seta. Öpüyoruz.
Canım canım, seni çok seviyoruz. Sağlıklı mutlu yaşlar diliyoruz. Daha nice seneler birlikte olmayı istiyoruz.
Mutlu yıllar Seta teyzeciğim.
Mutlu yıllar.
Setacığım doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yaşlar.
Setacığım doğum günün kutlu olsun. Sağlıkla, mutlulukla inşallah.
Hep beraber doğum gününü kutlamayı umut ediyoruz. Seni çok öpüyoruz.
İyi ki doğmuşsun, iyi ki varsın.
İyi ki doğdun.
Seni çok öpüyoruz.
Çok seviyoruz seni
Çok seviyoruz.
Şerefine.
İyi ki doğdunuz. Annenizin karnına sağlık. Likörlerimin kraliçesi ne diyeyim? İyi ki doğmuş. <laughs>
İyi ki doğdun Seta teyze. İyi ki doğdun Seta teyze. İyi ki doğdun, Melda'yı da doğurdun. Seni çok seviyoruz. İyi ki doğdun.
Ee, Seta teyzeciğim doğum günün kutlu olsun. Sen bizim kıymetlimizsin. Biz seni çok seviyoruz, çok özlüyoruz. Keşke bu korona günlerin olmasaydı da yanında sana sarılarak doğum gününü kutlasaydık. Ee, doğum günün kutlu, mutlu olsun.
Happy birthday.
Öpüyorum seni, happy birthday.
Sevgili Setacığım, doğum günün kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu senelere. Hala Melda'dan çok güzelsin.
Canım Setacığım, çok saygı duyduğum, çok hürmet ettiğim, çok sevdiğim bir insansın. Mutlu yıllar diliyorum sana. En kısa zamanda görüşmek üzere diyorum. Sağlık diliyorum, huzur diliyorum, mutluluk diliyorum. Güzel ailenle ve bizlerle. Seni çok seviyoruz.
Merhaba Seta teyze, doğum günün kutlu olsun. Sen özellikle son bir yıl boyunca benim için bir anne yarısı, bir teyze gibi oldun. Sürekli yanımızdaydın, acımızda, üzüntümüzde. Sana çok güzel, keyifli, neşeli, mutlu bir, sağlıklı bir doğum günü diliyorum. Sağlıkla daha nice nice güzel uzun seneler geçirmek ve beraber olmak dileğiyle. Doğum günü kutlu olsun.
Sevgili Seta, yeni yaşın sana sağlık, huzur, bol bol mutluluk getirsin. Seni seviyorum, çok öpüyorum.
Sevgili Setacığım, güzel arkadaşım, sana çok mutlu, sağlıklı, huzurlu bir yeni yaş diliyorum ve hasretle öpüyorum.
Sevgili Setacığım, sağlıklı, mutlu, nice güzel yaşlar dilerim. Her şey gönlünce olsun. İyi ki seni tanımışım.
Bir Yunanistan gezisinde tanıdım ama çok çok sevdim. Çünkü çok güçlü, çok esprili. Bize duvardan taş toplatmıştın hatırlıyorsan. Bunu unutmadım. Bunun rövanşı var. İyi ki doğmuşsun. Nice nice sağlıklı, mutlu yıllar diliyorum. İyi ki harika üç evlat yetiştirmişsin. Harika torunlar geliyor, prensesler geliyor. Hepsiyle birlikte tüm sevdiklerinle e, çok sağlıklı, mutlu, uzun bir ömür diliyorum.
Doğum günün kutlu olsun.
Doğum gününüz kutlu olsun. Sevdiklerinizle beraber nice sağlıklı, mutlu yaşlar diliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun.
Seta'dan Seta'ya sevgilerimizle.
Seta teyzeciğim, doğum gününüz kutlu olsun. Nice sağlıklı mutlu yaşlara.
Setacığım, doğum günü kutlu olsun. Nice sağlıklı, mutlu, güzel, uzun yıllar dilerim.
Sevgili Seta, güzel ailenle sağlıklı, huzurlu, uzun bir ömür diliyorum.
Sevgili Setacığım, doğum günün kutlu olsun. Çocukların, torunlarınla birlikte nice mutlu, sağlıklı, huzurlu yıllar diliyorum. İyi ki doğdun, iyi ki İmelda'mızı doğurdun. Kucak dolusu sevgiler.
Seta Hanım, sevdiklerinizle sağlıklı, mutlu, nice güzel yaşlarınız olsun. Bebişimiz de hayırlı olsun.
Seta Hanım, yeni yaşınız tüm güzellikleri sürprizlerle getirsin. İyi ki doğdunuz.
Bol kahkahalı, neşeli, mutlu seneleriniz olsun. Nice senelere, sevgilerimle.
Setacığım, doğum günün kutlu olsun. İyi ki doğdun, iyi ki seni tanıdım. Çok öpüyorum.
Seta Hanım, iyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Torunlarınızla beraber uzun bir yaşam diliyorum sizlere. Nice mutlu yıllara.
Sevgili Seta, nice mutlu yaşlara. Sana ömür boyu mutluluklar diliyorum. Sevgiler.
Merhaba Seta Hanımcığım. Doğum gününüzü kutluyorum. Yeni yaşınızda size sağlık, mutluluk ve huzur diliyorum. Torunlarınızla çok güzel günleriniz olsun inşallah. Öpüyorum sizi. Bay bay.
Ay seni çok seviyorum kahkahalı kadın. Kahkahanla hayatında her şey gönlünce olsun. Sağlıklı, mutlu nice yıllara canımsın. Kocaman öpüyorum sevgiler.
Seta Hanımcığım, sevdikleriniz, burası çok önemli, sevecekleriniz ve sevenlerinizle sağlıklı, mutlu, huzurlu, uzun yıllarınız olsun diliyorum. Çok öpüyorum sizi, kutlarım.
Doğum gününüz kutlu olsun. Nice nice yaşlarınızı sevdiklerinizle, sevenlerinizle birlikte kutlamak umuduyla diyorum.
İyi ki doğdun Setacığım. Yeni yaşın kutlu olsun. Sevgiler. Çok öpüyorum.
İyi ki doğdun Seta. Biz de pasta isteriz.
Nice mutlu yaşlara. İyi ki doğdun.
Nice mutlu yıllara Seta ablacığım. Seviyoruz sizi. Kocaman kocaman öpüyoruz. Hep sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel günlerimiz olsun hep birlikte inşallah. İyi bakın kendinize.
Doğum günün kutlu mutlu olsun sevgili Seta. Çok daha güzel günlerle dop dolu seneler diliyoruz. Kucak dolusu sevgiler hepinize.
Setacığım, iyi günler canım. Nice senelere sağlıkla, sıhhatle girmeni temenni ederim. Allah hayırlı etsin inşallah.
İyi ki doğdun Seta teyze.
Nice mutlu yıllara, seni çok seviyorum. İyi ki varsın.
Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Seta, joyeux anniversaire.
Mutlu yılların olsun.
Dünyanın en havalı, en cool kayınvalidesi, annem kadar yakın, seni çok seviyorum.
İyi seneler.
Hayır, öyle değil işte, öyle.
Bir yaşına daha girdin.
<laughs> Sen bizim kütüphanemizsin, sen bizim hazinemizsin. Sen bizim kıymetlimizsin. İyi ki varsın. İyi ki doğmuşsun, iyi ki bizleri doğurmuş, büyütmüşsün.
Ee, babaannemin bir duası vardı bu tip durumlar için. Der ki bize her zaman Allah sağlıkla, sıhhatle nice senelere ulaştırsın. Bunu da iletiyorum. <laughs> Ee, bu yaşının yaşamında yaşadığın en güzel yaş, en güzel yıl olmasını e, diliyorum. Tabii ki müzik dolu olsun, hep birlikte olsun ve bitiriş için
Seni çok seviyoruz Mamişko.
Mutlu yıllar Setacığım. Seni çok ama çok seviyorum. İyi ki varsın ve iyi ki yanımızdasın. Seni kocaman öpüyorum. Mua!